Evet, Ford Focus'un otomatik park pilotunu deneyeceğiz. Ortadaki arabalar bizim arabalarımız. İnşallah Ford bize yanlış yapmaz. Ford hem paralel hem dikey park yapabiliyor. İlk önce buraya dikey girmesini deneyeceğiz. Daha sonrasında da paralel deneyeceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Ford Focus'un kendi park özelliğini göstereceğiz. Şu an dikey park yapacağım. Öncelikle duruyoruz. Burada park asistanının düğmesi var. Tıklıyoruz. İlk önce paralel park olarak geçiyor. İkinci kez bastığımızda dikey park arıyor şu an. Biz ilerliyoruz. Şimdi bir tane buldu ama ben orayı bulmasını istemiyorum şu an. İkinciyi bulmasını istiyorum. Buldu. Şimdi iki arabanın arasına girecek. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Sadece komutları dinliyorum. Direksiyonu bıraktım. Yavaş yavaş sürüyorum. Durun dedi bana. Geri vites alın diye de orada hangi vitesi alacağınızı size söylüyor. Park tamamlandı diye de gösterdi. Merhaba arkadaşlar. Paralel park özelliğini gösteriyoruz şu an. Park yeri arıyor. Buldu. Durmamı söyleyecek. Geri vitese takın ve direksiyonu bırakın diyor. Durun dedi. Geri vitesi aldım.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi otomatik park çıkışı yapacağız. Bastık, ne tarafa çıkmak istediğimizi soruyor. Sonra komutları uyguluyoruz. Çıkma işlemi tamamlandı. Kontrol bizde.
Araba hakkında bilgi sahibi olmadan araba sahibi olmayın. Arabahakkında.com.